Tebliğde başarılı olabilmemiz için neler tavsiye edersiniz? Tebliğde başarılı olmak için bir, ihlaslı olmalısınız. Evvela her şeyin başı ihlas. Sadece Allah rızasını hesaba katacaksınız. Başka bir şey düşünmeyeceksiniz. Maddi şey zaten düşünemezsiniz. Manevi de düşünmeyeceksiniz. Maddi ücret zaten olamaz. Manevi ücret de düşünmeyeceksiniz. Nedir manevi ücret? Mesela saygı beklemeyeceksiniz. Sevgi beklemeyeceksiniz. Severse sever, sevmese kendi bilir. Sayarsa sayar, saymasa kendi bilir. Sen Allah için yaptıysan yoluna devam et. Herkes ne kadar alabiliyorsa alır. İhlas lazım. Maddi manevi hiçbir şey beklememek lazım. Bir şey beklediğinizi karşıdaki adam hisseder. Onun da kalbi var. Hisseder ve uzaklaşır. Yani yalnız maddi bir şey değil, manevi bir ücret de bekleseniz yine öyledir. O bunu hisseder ve uzaklaşır. Teveccüh nas, insanların teveccüh etmesi. Beklemeyeceksiniz. İnsanlar bugün dosttur, yarın düşmandır. Hiç önemli değil. Sadece Allah'a hesaba katacaksınız. Nice dostlar sonra düşman olur. Hiç önemi yok. İnsanları hiç hesaba katmayacaksınız. Daima sadece ve sadece Allah. İhlas ne demek ihlas? Halis kelimesini bilirsiniz. Oradan geliyor. Halis kılmak. Bir şeyi halis kılmak. Halis ne demek? Mesela halis zeytinyağı derler. Safi, safi. İçinde hiç katkı maddesi olmayan. Safi. Safi bir niyet yani. Hiç başka bir şey yok yani. Sadece Allah, başka bir şey yok yani. Bu tebliğde başarılı olmanın ilk şartıdır. Sonra sürekli tebliğ etmek lazım. Sürekli. Bir insana bir gün 10 saat anlattın, ondan sonra 6 ay anlatmadın. Başarılı olamazsın. Her gün anlat, 2 günde bir anlat, 10 dakika anlat yeter. Ama devamlı olsun. Hayırlı amel hangi ameldir? Az olan ama devamlı olan. Allah katında en makbul olan amel, az da olsa devamlı olan. Çünkü devamlı olanda başarı var. Devamlı olanda başarı var.
Başarı orada. Bir gün mesela diyelim ki tuttun 50 kiloyu kaldırdın. Bununla kolların kuvvetlenmez. Ama her gün 3 kiloyu kaldır, kolların kuvvetlenir. Her gün yaptığın için. Devamlı olmak, başarılı olmanın şartlarındandır. Sürekli, az da olsa sürekli olması. Ve bir de insanın anlattıklarının kendisinin yaşıyor olması, yaşaması. Yaşaması. Yaşamazsanız tesir etmez. Yaşama deyince, şimdi buraya gelirken hanım bana bir şey söyledi. Birisi internete yazmış, demiş ki ben hocamı dinliyorum, seviyorum ama ben bir konuşmamda şey demişim yıllar evvel. Hayatınız lüks olmasın falan demişim. Ondan sonra işte bir gün o da kalkmış gelmiş buraya. Beni getiren taksiye bakmış. Taksi de biraz güzelmiş. Benim zannetmiş. Demiş ki hocam böyle diyor ama kendi bindiği araba lüks demiş. Yani ben lüks hayattan uzak durun demişim. O da gelmiş taksiye bakmaya. Benim hayatta arabam olmadı. Bir arkadaş sağ olsun gelmiş beni almış getirmiş. Allah razı olsun. Ben onun arabasına mı bakacağım? Yok sen bu arabayı götür başka araba getir mi diyeceğim. O varmış altında, onu almış gelmiş. İnsan biraz hüsnü zan eder. Ben öyle konuşuyorsam, bu hoca böyle söylüyor, demek ki bu kendi arabası da değildir herhalde diye düşünür. Kaldı ki zaten o dediği araba da çok öyle ağam şahım bir araba değil. Mesela bu zamanda diyelim ki 40-50 milyarlık bir araba lüks mü arkadaşlar? Bu zamanda, bu şartlarda lüks mü? Lüks araba dediğin en az 150-100 milyardan başlar. 750 milyara kadar çıkan arabalar var. Lüks araba bu. Zaten normal arabalar zaten 30-40 milyar yani. Yani hangi arabayı görmüş bilmiyorum da neyse de ne, benim değil yani. Şimdi tabii o uzaktan bakıyor. Hayatım yakından bilmediği için.
Fakat ben bu insanları yani anlayamıyorum yani. Ya senin işin yok mu arkadaş? Sen yani neden mesela ben de böyle bir ahlak yok? Mesela ben niye bakmam kimsenin arabasına yani? Sen kafan boş herhalde, rahatsın herhalde. Rahatsın herhalde. Herkesin arabasını izliyorsun ya. Ben niye bakmıyorum ya kimsenin arabasına ya? Sen eğer ben lüks yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum bunu merak ediyorsan ben yakından tanıyanlara soracağım. Bindiğim arabaya göre değil. Yurt dışından geldiğimde bir arkadaş BMW ile gelmiş. O karanlıkta havaalanının önünde ben ne bindiğimi gördüm, ne baktım, ne gördüm. Ha, bir arabayı kapısını açtılar, ben de bindim. Bilmem Renault mudur, Şahin midir, Toyota mıdır, BMW midir, ben bakmadım da bakmam da. Ondan sonra bir de arkadan fotoğraf çekmiş. BMW'yi göstermiş. İnternete koymuş. Ya insanda biraz ahlak olur ya. Ben niye onun bunun arabasının fotoğrafını çekmiyorum ya? Ya sen işin yok mu? Sen o arabanın benim olduğunu nereden biliyorsun ya? Bana bunu anlattılar. Dedim ya bir daha o araba geldi. Söyleyin arkadaş kusura bakmasın ama bir daha da o arabayla gelmesinler. Ne yapayım böyle fitne fesatçılardan uğraşacağım ha? Öyle araba olmaz olsun dedim ya. Söyleyin o araba bir daha gelmesin yani. Yani millet bakması gereken yeri bilmiyor yani. Bakman gereken o değil, o değil. Bakman gereken yeri bil. Bazen insan yaşı büyük olabilir, 50-60 yaşına gelebilir ama hala bakacağı yeri öğrenememiş olabilir. Bu da bir rüşt meselesidir yani. Rüştüne ulaşmış olanlar bakacağı şeyi bilirler. Peygamberimiz de insanların karşısına çıktığı zaman güzel bir elbisesi vardı, onu giyerdi. Ama kendi evinde bazen hasırın üzerinde yattığı olurdu. Aç kaldığı da olurdu. Yamalıklı da giyerdi. Sen benim evimi biliyor musun? Hiç geldin mi? Sen benim evde giydiğim elbisemi biliyor musun? Hiç yamalığını gördün mü sen benim elbisemin? Yani bunları konuşmak istemiyorum da. Bu kadar yıldır size konuşuyorum. Hiç böyle şeyler anlattım mı size? Yani artık bazen patlatıyorlar insanı.
Ne diyeyim ben? Yani tebliğde başarılı olmanın 3 şartı dedim. İhlaslı olacaksınız. Hayatınızla anlattıklarınızı yaşayacaksınız. Hayatla yaşamak demek de yani illa da eski püskü giymek demek de değil. Ya da kötü arabaya binmek demek de değil. Hayatınla yaşamak demek o yolda ömrünü vermek demek. O davaya ömrünü vermek demek. İnsan arabası bazen güzel olur, bazen kötü olur, birisi getirmiş olur, götürmüş olur. Bunlara bakma, hayatına bak. Bakacağın yeri bil, çocuk olma. Sürekli tebliğ, ihlasla tebliğ, hal ile tebliğ. Bunu yaparsanız inşallah başarılı olursunuz.